iki Ekim iki bin yirmi beş Perşembe, Faik Tanrıkulu, Star Gazetesi. İki devletli çözümü yok sayan plan. Washington ve Tel Aviv sahneye çıkıp dünyaya yeni bir barış planı pazarlıyor. yirmi maddelik metin Gazze'de kanı durduracak tarihi bir çözüm olarak sunuluyor. Ancak satır aralarına bakıldığında görülen barış değil işgali kalıcılaştırma iradesi. Rehinelerin serbest bırakılması, mahkûm takası ve insani yardım gibi başlıklarla süslenmiş olsa da planın en kritik yönü İsrail ordusunun Gazze'nin büyük bölümünde süresiz kalmasına izin vermesi. Netanyahu bunu kendi kamuoyuna İsrail'in güvenlik zaferi olarak satıyor. Oysa gerçekte Gazze resmen açık hava hapishanesi haline getiriliyor. Ortaya konulan bu formül Gazze'ye insani yardımların girecek olması ve bombardımanın durması bakımından önemlidir. Hiç değilse bir anlaşma olsun ve bu insani dram sona ersin bakış açısıyla plan olumlu görülebilir. Plan Hamas'ın tamamen silahsızlanmasını ve siyasetten dışlanmasını şart koşuyor. Buna karşın İsrail'in işgal politikalarına ve askeri gücüne dair hiçbir sınırlama getirmiyor. Dahası Filistinlilerin kendi kaderini tayin hakkı plan metninde yok sayılıyor. Bu durum uluslararası hukukun açık hükümlerine ve Birleşmiş Milletler kararlarına aykırıdır. bin dokuz yüz kırk yedideki B M yüz seksen bir sayılı Taksim Kararı'ndan bugüne iki devletli çözüm uluslararası toplumun temel parametresi olmuştur. bin dokuz yüz seksen sekizde Cezayir'de ilan edilen Filistin Devleti bugün yüz elliden fazla ülke tarafından tanınmış, son dönemde İspanya, İrlanda, Norveç ve Kanada gibi ülkelerin tanıma kararlarıyla bu sayı daha da artmıştır. Buna rağmen Trump-Netanyahu planında iki devletli çözümden tek bir bağlayıcı ifade bile yoktur. Netanyahu'nun Filistin devleti yok, anlaşmada da yazmıyor sözleri aslında planın özünü ortaya koymaktadır. Barış değil, statükonun sürdürülmesi. Bu tablo aslında yeni değil. İsrail geçmişte de benzer süreçlerde anlaşmalar imzalamış ama hiçbirine sadık kalmamıştı. bin dokuz yüz doksan üç Oslo Anlaşmalarında Filistin'e devletleşme perspektifi vaat edilmiş, ancak İsrail yerleşim inşaatlarını hızlandırarak Batı Şeria'yı daha da parçalamıştı. iki bin beş Gazze'den çekilme planı tarihi geri adım diye sunulmuş, fakat İsrail Gazze'nin kara, hava ve deniz sınırlarını elinde tutarak kuşatmayı yoğunlaştırmıştı. iki bin on dört ve iki bin yirmi bir ateşkesleri ise kağıt üzerinde kalmış, İsrail güvenlik gerekçesiyle saldırılarını sürdürmüştü. Bugün masaya konulan plan da aynı geleneğin devamı, barışı değil, işgali kurumsallaştırmayı hedefliyor.
Uluslararası toplumun ve B M Genel Kurulu'nun defalarca altını çizdiği gibi kalıcı barışın tek yolu iki devletli çözüm. Doğu Kudüs'ü başkent yapan Batı Şeria ve Gazze'yi kapsayan bağımsız bir Filistin devleti olmadan hiçbir anlaşma gerçek bir çözüm getirmeyecek. Ancak Trump-Netanyahu planı tam da bu ihtimali bilerek belirsiz bir geleceği ertelemekte, uluslararası hukuku ve devletlerin tanıma kararlarını hiçe saymakta. Netanyahu içeride aşırı sağcı ortaklarının baskısıyla manevra yaparken, Trump ise seçim hesapları uğruna barış mimarı rolüne bürünüyor. Ancak ortada bir gerçek var. Filistin halkının kendi kaderini tayin hakkı görmezden gelindiği sürece bu plan bir barış anlaşması değil, sonsuz savaşın yeni anayasasıdır. Gerçek barış, İsrail'in net ve bağlayıcı bir çekilme takvimi açıklaması, yerleşimlerin durdurulması, Filistin devletinin tanınması ve uluslararası hukukun uygulanmasıyla mümkün. Bunlar yoksa ortaya konulan her belge sadece işgalin diplomatik kılıfı.